Günaydın. Geçtiğimiz haftaki işlemlerde yedi bin dört yüz kırk altı sekiz bin iki yüz elli iki bandında hareket eden BIST yüz endeksi haftalık bazda yüzde yedi virgül kırk üç oranında değer kaybetti. Böylelikle endeksteki negatif seyir ikinci haftaya taşınmış oldu. Cuma günkü işlemlerde ise endeksin günlük değer kaybı yüzde üç virgül otuz üç oranında olurken kapanış yedi bin beş yüz on virgül altmış sekiz puandan gerçekleşti. Endekste Cuma günkü işlem hacmi ise doksan yedi virgül yedi milyar T L oldu. Cuma günü bankacılık endeksi yüzde dört virgül otuz altı, sanayi endeksi yüzde üç virgül kırk iki değer kaybetti. Böylelikle haftalık bazda bankacılık endeksi yüzde yedi virgül yirmi dokuz, sanayi endeksi yüzde sekiz virgül altmış üç düşüş gösterdi. Orta vadeli yükselen trendin aşağı yönlü geçilmesi sonrası negatif görünümün arttığı bankacılık endeksinde yüz günlük ağırlıklı ortalama yedi bin dört yüz yetmiş üçte bulunmaktadır. Bu seviye üzerinde dengelenme ile bankacılık endeksinde tepki alımları gerçekleşebilir. Yukarı yönlü olarak yedi bin sekiz yüz ve sekiz bin seviyeleri takip edilebilir. Bankacılık endeksinde orta vadeli görünümün yeniden pozitife dönmesi için sekiz bin yüz altmış yedi seviyesinin aşılması ve üzerinde kalıcılık sağlanması gerekmektedir. Geçtiğimiz hafta artan jeopolitik risklerle BIST yüz endeksi iki ayın en düşük seviyelerine geriledi. elli günlük ağırlıklı ortalamanın aşağı yönlü geçilmesiyle satışların hızlandığı endekste kısa vadeli destek yedi bin dört yüzde bulunmaktadır. Bu hafta Orta Doğu'daki savaşa ilişkin haber akışının sakinleşmesi ve üçüncü çeyrek bilanço döneminin başlaması ile yedi bin dört yüz üzerinde tepki alımları etkili olabilir. Yukarı yönlü olarak yedi bin altı yüz seksen dört ve sekiz bin yüz dört seviyeleri takip edilebilir. Endekste yükseliş trendi için ise sekiz bin üç yüz üç seviyesinin aşılması gerekmektedir. Diğer yandan savaşa ilişkin endişelerin artması ve yedi bin dört yüz altında endekste satış baskısı devam edebilir. Olası geri çekilmelerde yedi bin iki yüz ve altı bin dokuz yüz elli bir destekleri takip edilebilir. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta dileriz.